E diyordum Adana diye tam tıklayacaktım, şimdi gitti ya.
Hmm.
Ben doğru yaptım.
Şimdi bakın, yani akılcı ve bilimsel düşünme yeteneği yok mu Mustafa Kemal'de? Bir de yukarıda söylüyor yani. Bak, akıl ve bilime dayalı düşünce diyor burada adam. Siz kalkıp şunu seçiyorsunuz. Yok. Ne oluyor? Ah, hocam birisi girmiş yine.
Hocam birisi yine şifreyi vermiş büyük ihtimalle.
Tamam.
Trolle falan geliyorlar. Selim diye biri hocam.
Bu X Queroz değilse Allah belamı versin.
Gördüm.
Peki. Sen göster bakayım kendini.
Aslı hocam da
X
Ben biliyorum
Önlemek için ne demek hocam İngilizcesi?
Ne için?
Önlemek için.
Prevent diyoruz. Dur yazayım hemen sana. Tamam.
Sağ olun hocam.
İki dakika daha bekleyeceğim. Sonra birlikte yapmaya çalışacağız. Tamam. Daha fazla beklemeyeceğim. Dikkat edin, mikrofonlarınızı kapatın. Kimin mikrofonu?
Sen hocam ses geliyor.
Çıkardım dersten zaten onları şu an.
Hocam Yusuf Özmen hala derste.
Burak fazla bile diyorsun ama iki tane sana yetmez oğlum. Diğer bütün faaliyetlerini yapman için dört tane olması lazım. Onlar neler?
İsmail Özel.
Musab.
Sevmeseydim keşke.
Diyor.
Yine girdi.
Tamam. Hira. Kime?
Git bir bak, git bir bak. Arabaya bindi mi git bir bak. Bağırma lan milletin içinde.
أنا كده بشرب شايف Ama ses konutlarında çalıştırılmak üzere bizi
<laughs>
Yapamıyorsunuz ki öyle. Hava kirliliğini önlemek için insanlar ağaç dikmeli diyeceğiz. Şimdi people la başladı. Dikmeli diyoruz bak. Meli malı diyorsa, tavsiye veriyorsan ne kullanacaksın?
Should.
Tavsiye. Should oluyor tavsiye.
Should hocam.
Yanılmayın hemen. Should diyorum. Ne? İnsanlar ağaç dikmeli diyeceğim. Plant a tree. Ağaç dikmeli. Neyi önlemek için? Size ben amaç bildirme yapısını verdim ki to yapıyorduk fiilin önüne. Daha bir önceki ünitede anlattım bunu. Demek ki siz öğrenmiyor musunuz benim öğrettiklerimi? Öğreniyor gibi davranıp geçiyorsunuz.
Hocam ben Hocam ben canlı dersi bekleyemiyordum.
Prevent.